Bugün Simon İstanbul'a geldik ama ben aşağıda Simone Pizzeria'dayım. Çünkü pizzayı çok seviyorum ve Sinan Şef bize harika bir pizza getirecek. Çok acıktım. Pizzeria Simone'deyiz. Aslında restoranın ismi Simon ama şu anda pizza bölümündeyiz. Napoli pizzası mı yiyorum acaba?
Ne yiyoruz acaba?
Sinan'la bir aradayız.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, teşekkür ederiz.
Harika görünüyor pizza.
Napolitan pizzası mı yiyoruz?
Vallahi çok me-
Hayır, Napolitan pizzası yemiyoruz. Ekşi maya bir pizza yiyoruz. Ee, Pizzeria da Simone, Simon'un bir markası aslında. Ee, Asmalı Mescid'de, Rus Otel'in içerisinde, sokakta bir İtalyan mutfağı diyelim. Ama tabii pizzasıyla çok ön planda. Ekşi maya hamuruyla ve taze domates sosuyla servis ettiğimiz bir pizza sunuyoruz misafirlerimize burada.
Peki şimdi bu benim ilk önüme geldiğinde burada Napolitan bir pizza olduğunu düşünüyorum. Hı. Niye? Çünkü kenarları çok geniş, böyle kabarmış vaziyette. Ekstradan bir ekşi maya olayı var. İnce bir hamur yemiyoruz. Bunu düşünüyorum. Neden e, bu Napolitan değil?
Şöyle görüntü tabii Napolitan'ı çok andırıyor ama Napolitan olması için e, bazı e, gereklilikleri yerine getirmesi gerekiyor pizzanın. E, Bunu Türkiye'de şu an en iyi yapan firma ve Türkiye'ye getiren e, restoran da Nappo Pizza. Onlar da çok güzel iş yapıyorlar. Ama belli başlı işte unu Napoli'den gelmesi gerekiyor. Fırının gene bir İtalyan özel bir marka olması gerekiyor. Pişirme süresi vesaire. Hatta UNESCO tarafından korunmuş aslında coğrafi işaretli, bizim hani Türkiye'de kullandığımız coğrafi işaretli bir ürün gibi o şeyleri yerine getirmesi gerekiyor.
Yani o belli malzemelerin de belli kurallara göre bu pizzaya konulmuş olması gerekli.
Evet. Kurallı, evet, evet, evet. Ee, bizde öyle değil. Çok benzer bir hamur aslında. Ama biz elektrikli taş bir fırında yapıyoruz. Çok kompleks bir hamurumuz var. Hamur hem biga dediğimiz böyle bir gün sabahtan akşama yirmi dört saatte mayaladığımız, aslında hamura asiditesini de veren bir başlangıç hamurumuz var. Başlangıç mayamız var. Onun yanında bir senedir mayaladığımız bir ana şeyimiz var.
Hep ondan ona bir aktarım oluyor galiba, değil mi bu hamurda?
Evet, evet, evet. Yani bu e, pizza şu an hamurun içerisinde üç tane, hatta dört tane farklı maya var diyebiliriz. Ya farklı organizmalar var. Bu kıtırtı da aynen öyle. <laughs> Bu Kıtır kıtır olup da içinin yumuşacık olmasının sebebi de o.
<laughs> Çıktım. Hı hı.
Aslında hamurdaki e, aroma, paletteki o farklı aromaların gelmesinin sebebi de bu üç dört tane farklı mayanın aslında içeride parti vermesi diyebiliriz yani. dört tane farklı mayamız var.
Evet.
E, bir biga dediğimiz starter, bir gün önceden başlayan bir proses. E, akabininde bir buçuk yıldır devam ettirdiğimiz bir ekşi mayamız var. E, onun yanında üçüncü aşamada bir önceki hamurdan gelen bir miktar hamuru yeni e, hamura e, aynen aynen o aşağı yukarı bir buçuk yıldır yaşayan bir organizma yani bütün o aroma, hatta şeyi görüyorum ben ilk e, mayaladığımızdaki hamurla şu anki hamur arasında lezzette çok çok ciddi fark var.
İşte, işte sır kesinlikle bu mayada zaten. Mayanın bu kadar tabii çok başkadır. Peki yaş maya kullanıyor musunuz pardon?
Çok az, e, aşağı yukarı iki buçuk kiloluk bir reçete bu yanılmıyorsam. Böyle bir gram, bir buçuk gram gibi e, bir yaş maya da ekliyoruz.
Hı hı.
E, ve e, tabii en önemli kısmı e, mayala, mayalandırma kısmı. E, minimum yetmiş saat e, soğuk mayalama yapıyoruz. İşte orada bütün bu anlattığım aromalar, e, mikroorganizmalar içeride partileri veriyorlar, e, aromalar bütün her şeye karışıyor. Sonunda zaten yetmiş iki saatin sonunda artık servise hazır hale geliyor. E, ve ustalarımız pizzayı Napolitan usulü kalın kenarlı e, açarak ve taze domates sosunu da e, üzerine ekleyerek e, pizzayı fırına veriyorlar.
Hı hı.
Ve bu işte farklı farklı, bazen çok büyük bubble'lar, içini açtığınız zaman küçük küçük, belki birazdan keseriz o arada o profili zaten aslında bütün bu anlattığım süreci anlatıyor kendisine.
Evet. Ya muazzam görünüyor. Yani Türkiye'de şu görüntüde bir pizza yemek gerçekten çok zor.
Teşekkürler.
Ben de terminolojiye çok e, meraklı bir insan olarak şunu söyleyebilirim. Latince'de pizza picea'dan gelen bir sözcük ve picea da yanmış kabuk demek aslında. Ve biz burada bu yanmış kabuğu görmeliyiz bir pizzada. Yani iyi pizzanın benim için anlamı bu. Bir de bu sululuk nedir Sinan?
O soluk <laughs> kenardan mı?
Böyle kenarlarını ortaya banasım var.
<laughs> Benim de vallahi şu an biraz acıktım da sonra.
Yani genel itibariyle bu domatesi böyle bir güzel ağır ağır pişirirsin o sosta. Fakat siz bunu yapmıyorsunuz.
Tazeden.
Tazeden kullanıyorsunuz. Yani bir pişme yok sosta.
E, pişme fırında oluyor aslında ama önceden bir sosun pişirilme prosesi yok. Şu an çok e, trend, çok modern. E, İtalya'da da Napoli'de de taze domates soslar kullanılıyor. Yöresel Türk domateslerinden harmanlanarak e, çekirdeği içerisine çok az sarımsak, kekik ve biberiye koyduğumuz bir sos var.
Hı, sarımsak da koyuyorsunuz.
Onu çok az süzüyoruz e, fazla akses suyunu, şey fazla suyunu almak için ve sonra e, tam fırına girmeden önce üzerine e, sosu ekleyip fırına yolluyor.
Hı hı. Böyle ıslak kalıyor.
Evet. Islak kalıyor, evet.
Çok önemli.
Birazcık daha bizim pizzamız e, alışık olduğumuzdan daha ziyade daha sulu sulu.
Peki burada önemli noktalardan, pardon lafını Böldüm ama burada da önemli noktalardan biri sanırım şey, peynir de çok önemli.
Yok yok yok, olur mu şey? Evet.
Yani peyniri nereden alıyorsunuz ve iyi bir pizza yapmada peynirin rolü nedir?
Bence e, iyi bir pizza zaten margarita'dan belli oluyor. Çünkü e, iyi bir e, pizzanın temeli e, e, hamuru tabii ki e, taşıyıcı olarak, bütün o üzerindeki malzemeyi taşıyıcı olarak iyi bir hamur, iyi bir e, domates sos ve iyi bir peynir.
Hı hı.
E, mozzarella.
Mozzarella.
Biz e, Türkiye'de Buffa ile çalışıyoruz. Ali çok güzel işler yapıyor ve kendi çiftliğinde, kendi hayvanlarından, mandalarından çıkan sütle e, çok iyi bir mozzarella peyniri üretiyor.
Hı hı.
Biz de burada Buffa ile beraber çalışıyoruz. E, şeyin bu güzel pizzanın üzerindeki e, bir taçı oluyor.
Çok güzel.
E, taçlandırması oluyor. Pizzayı biz makasla şey yapıyoruz. Biraz e, şurada.
Süper. Onu da gösterelim. Yani bu geleneksel yöntem makasla kesme yöntemi aslında. Bıçakla değil. Ben de İtalya'da bir ailenin yanında kaldığımda ilk defa karşılaşmıştım. Nasıl yani makasla keseceğim? Signorina dedi. Bu dedi.
<laughs>
Tradizionale dedi yani. İlk parçayı e, ben pozitif ayrımcılık yapmak istiyorum bana.
Şöyle. Ee, hemen geliyor.
Teşekkür ederim. Ay çok çok hoş.
İşte şurada dediğim bütün küçük küçük bubble'lar, burada farklı farklı boyutlar.
Mersi. Ya inanıl bu kesinlikle dış böyle, iç ince ve sos çok yoğun ve buna rağmen kesince bu pizza dağılmıyor. Bu da çok önemli. Malzemeler aşağıda akmamalı, değil mi?
Orada üstad söyleyecek.
Şimdi burada üstad söyleyecek. Biz üstadla ilgili e, bir giriş yapamadık. Pardon ama Kerem Şef yukarıdaki Simon'un e, şefi ve inanılmaz lezzetler yapıyor.
Kerem Şef.
Yani ben zaten ilk Simon'la büyülenip geldim buraya açıkçası. Sonra pizzayı duyunca ya dedim tamam da pizza da başka bir güzel şimdi dedim. E, kendisi de İtalya'da senelerce yaşamış biri olarak belki bunu anlatabilirsin. Malzeme dökülmeli mi? İyi bir pizzadaki senin için nokta nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, zaten herkesin pizza e, zevki farklı. Yani kimisi e, kalın kenarlı Napoliten e, pizzayı tercih ederken kimisi daha ince kuzeyde yapılan e, tarzda ya da Roma tarzı ince çıtır pizzaları tercih ediyor. Biz burada daha kalın, zaten Sinan'ın da anlattığı gibi.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun bu arada.
Hmm.
Ee, şöyle söyleyeyim.
Bu da çok güzel.
Pizzanın aslında e, İtalya'da makbulü kaldırdığın zaman dilimi e, pizzanın çoğunluğu, yani yarısından fazlası tabanı düz duracak.
Evet.
E, bir kısmı da çok az, yüzde otuz kırklık kesimi de akabilir.
Aa, bu çok iyi.
Onu da e,
Evet.
Onu da
onu da
Yeme
zor şartlar
<laughs>
suretiyle. <laughs>
altında. O da bir sanat. Yeme sanatı diye bir şey var.
O da bir sanat. Abi şey, hepiniz yediniz, ben de.
Ben ama çok iyi.
<laughs> ben, ben de.
Çok iyiyim o konuda yani. Hiç dökmedim.
Evet, tam bak yüzde kırk, yüzde kırk, yüzde kırk bu şekilde.
İnanılmaz görünüyor. Çok güzel.
Evet.
Fakat şunu da söyleyebiliriz aslında,
Hmm.
Bayıldım bunu, buna bayıldım yani.
bizim pizzamız ilk sıcak sıcak geldiği zaman Bu tabii ki misafirlerin tercihidir. Aa, biz Sinan'la e, şöyle tercih ediyoruz. Aslında biraz bizim Türk e, Karadeniz pidelerinden bildiğimiz gibi kenarını koparıp ortasından
Biraz şımarıklık, evet şöyle.
suyunu banarak e, yemeği de tercih ediyoruz.
Aa, bu çok güzel.
Şımarıklık bu.
Buna e, İta- yani şimdi söyleyecektim.
<laughs> La scarpetta. <laughs> Pardon.
Buna İtalyanca'da bizde şamandıra deniyor.
Tamamdır.
Ama İtalyanca'da bu scarpetta. Ve şöyle söyleyeyim, mutlaka iyi bir yemekte tabağın dibinde bir sos kalmalı İtalyanlar için. Ve ekmeği oraya scarpetta yapmalısın. O iyi yemeğin ölçüsü. Yani kuru bir yemek İtalyanlar için sınavı geçemez. Yani şu olayı belki biraz fazla mı yaptım ama
Bence az az bile yaptın.
Yo, devam devam devam. <laughs> Az az bile yaptın
<laughs>
güzel görünüyor.
diyebileceğim. Şu kenarını, bizim bir de soslarımız var. Ya burada biz birazcık tabii e, özgü, özgürüz diyelim. Yani istediğimizi yapıp biraz kaçabiliyoruz. E, bu güzel kenarlar için, çünkü bu bayağı baktığınız, baktığınız zaman ekşi maya ekmek gibi ve e, hem içindeki bu güzel şölen, aynı zamanda e, kenarlar için biz özel soslar hazırladık. İşte trüflü, e, acı.
Aa, kenarlarda da o bu yeni nesil bir şey ama galiba, değil mi?
Bu da dışarıda böyle bir sos olarak, ya ekmeği aslında bandırmak için, isteyenleri birazcık daha böyle e, ne diyeyim, eğlenceli bir yemeğe dönüştürmek için.
Ha. Ya çok güzel olmuş.
İşte şu
Ben şunu da söylemek isterim. Aslında burada e, biz e, Pizzeria da Simone'de yani hem ortam olarak daha ciddi bir yemek değil ama sanki İtalya'da bir sokak arasında kokusunu duyduğun o güzel yani pizzayı gören görür görmez oturup e, arkadaşlarınızla, ailenizle güzel bir şey paylaşabileceğiniz bir şeye dönüşüyor ki yani benim de tavsiyem misafirlere, hani bir pizzanız gelsin, onu bir paylaşalım. Arkasından bir tane daha gelsin, onu da paylaşalım. Yani herkes bir tane önüme pizzayı alayım, ben kendi pizzamı yiyeyim değil. Bu konsepti biz böyle düşündük. Herkes makasıyla girsin. Ortadan bu güzel, bu İtalyanların aile sıcaklığını, bizim de Türk kültürümüzde olan bir şeyi.
Kesinlikle pizza paylaştıkça güzel. Yani buna kesin katılıyorum.
Aynen.
Her şey gibi e, yemekte de paylaşım çok önemli bir şey. Zaten keza o büyük büyük sofralara oturmanın önemini de orada anlıyorsun. Başka bir keyif alıyorsun o zaman yemekten. Şöyle, sokak arasında olması kesinlikle çok güzel. Zaten benim için İstanbul'da bir sokak lezzeti aradığımda hala o sokak kesinlikle Beyoğlu. Ve Beyoğlu'nun çok güzel bir sokağına konumlanmış olması da size gerçekten bu hissi yaşatıyor. Sokak lezzeti pizza aslında. Ama pizzanın böyle dünyaya yayılması tabii İtalyanların Amerika'ya gitmesi İkinci Dünya Savaşı'nda evet. Ama en önemli şey, biz bugün seçtik Margarita'yı. Kraliçe Margarita. Yani
İtalyan renk, e, bayrağı renkleriyle.
tabii Çünkü kraliçe bu birleşmeden sonra İtalya'nın bölgeleri birleşiyor. Ve bu birleşmeden sonra Napoli ziyaretinde ona çok iyi bir pizza şefi pizza sunuyor, üç tane. Birincisini tam net hatırlamıyorum ama ikincisi ançüezli bir pizza. Üçüncüsü de ismini vermiş olduğu margarita. Çünkü İtalyan bayrakları rengi senin de dediğin gibi. Ve pizza sokak lezzeti olmaktan biraz kraliçe sayesinde çıkıyor ve biz de böyle güzel, daha gastronomik pizzalar yiyebiliyoruz diyeyim.
Daha aristokrat. <laughs>
Peki sana şöyle bir soruyla geleyim. Bir Türk olarak sen burada neden pideci açmıyorsun da pizzacı açıyorsun?
Çok iyi soru.
Şurada yumurta olsaydı.
Çok iyi soru.
Yani.
<laughs> Biraz Karadeniz pidesini <laughs> andırıyor diyebiliriz bizim. Ee, güzel, güzel soru.
Böyle andırıyor.
Ticari sebepler de ön planda oluyor. Aslında baktığınızda pide, pita, pizza bunlar hep e, reçeteleri bile aynı, tarifleri bile aynı. Birbirine çok benzer tarifler.
Evet.
E, ve e, medeniyetin başladığı Mezopotamya'dan aslında e, Yunan, e, pide bize özgü ve pizza İtalyan.
Pita zannediyorum Yunan mı? Hı hı. Evet.
Hamurun e, mayalanması ve akabininde Mezopotamya'dan artık Avrupa'ya doğru bir yolculuğunda evrimleşiyor aslında bu yemekler. Ve her ülke, her kültür kendine has dokunuşlarıyla şekillendiriyor. Akdeniz ve İtalyan odaklı kalmayı e, tercih ettik burada konsept olarak.
Peki araya giriyorum yine ama merak ettiğim bir şey diye.
Do- Lütfen.
Ya ilk geldiğimde de bu ne mutfağı diye arkadaşlarımla biraz konuştuk. Ee, ve ben işte ilk buraya geldiğimde bu İtalyan mutfağına geldik diyerek geldim. Fakat sonra gördüm ki değil. Ya Akdeniz mutfağı denilen şey nedir? Yani mesela Türk mutfağı Akdeniz mutfağı mıdır?
Türk mutfağı, Akdeniz mutfağını e, tabii içinde e, barındıran bir mutfak diyebiliriz. Biz Ruzot'un içerisinde yukarıda işte Simon ayrı bir restoran. Orası birazcık daha hafif klasiği, birazcık ama rahat e, bir servis veren bir restoran.
Hı hı. Enfes bir restoran.
E, Orada tamamıyla Akdeniz mutfağıyız. Yani işte Fas'tan dukkah da var humusun üzerinde. Ee, çok güzel bir Fransız e, işte tavuk veya Fransız bir bonfile e, üzerinde böyle et suyuyla beraber çektirilmiş e, yemekler de var. E, onun yanında işte bizim e, tatlarımızı birazcık adapte ettiğimiz.
Adapte ediyorsunuz. En unutamadığım tat cannoli formunda en sevdiğim Sicilya tatlısı. Ee, bambaşka bir şeye dönüştüren şefim biraz bahsetsin. Çok özel bir çünkü imza bence bir yemeğiniz var yukarıda.
O cannoli müthiş yani.
Çok teşekkürler. Ee, Yani biz burada Sinan'la oturup biz bunu hani günlerce, bazen haftalarca süren denemeler oluyor. İşte pazarlara gidiyoruz beraber, sabah kalkıp onu seçelim, bunu seçelim, ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Yani sabaha kadar birbirimize mesajlar atıp hadi ne yapmamız lazım?
Çünkü büyük bir yaratıcılık ve rekabet de var aynı zamanda.
Evet.
Evet, yani <clears throat> ikimiz de çok sevdiğimiz için mutfağı ve beraber yan yana, yani sırt sırta girip o bir şeyi koyarken ben farklı bir şey düşünüp aynı noktada, aynı defterde, aynı sayfada buluşmamız çok ikimizin de şansına oldu diye düşünüyorum. O bahsettiğin cannoli de şöyle, benim de Sinan'ın da e, şeyim, geçmişi farklı e, mutfaklar, farklı teknikler görerek, yani hem Avrupa'da farklı okullarda okuduk. İkimiz de köklü e, gastronomi okullarından geliyoruz. Orada öğrendiğimiz yabancı teknikleri Türk mutfağına, Türk lezzetlerine nasıl uyarlayabiliriz diye düşünerek çıkan bazı şeyler. Yani bu bahsettiğim mesela e, Sicilya'ya özgü cannoli tatlısını, içinde tatlı ricotta ve şekerle yapılan bir krema olan tatlıyı e, biz hamuruna Türk kahvesi harmanlayarak onu biraz daha bize doğru çekip e, formunu ve tekniğini tutarak içine de bizden olan klasik paçanga böreğinin malzemelerini bir şekilde entegre edip onu aa, misafirlerimize sunuyoruz. Yani
Yani önünüze geldiğinde üstünde de sanırım o Antep fıstığını karşılayan bir Frank soğanı var.
Evet.
aynen öyle.
Ve onu gördüğünüzde aa cannoli diyorum, seviniyorum. Aa, bir bakıyorum sonrasında tuzlu bir paçanga böreği çıkıyor. Benim açıkçası en beğendiğim yemek bu oldu. Ondan sonra zaten buranın artık şeyi gibi oldum yani müdavimi oldum.
Müdavimi müdavimi oldun.
Bir de pizza bir dilim daha alabilir miyim diye sorayım.
Son. Tabii ki de. Bu sefer de bari
<laughs> Sonra da.
Hemen yardımcı olayım.
bayrak şeyini e, geçen sefer ben şey yaptım ama şöyle beraberce.
<laughs>
Çok güzel görünüyor. Son bir tadını çıkarayım.
Hop.
Edeyim.
Ve size teşekkür edeyim.
Çekimden sonra başka pizzalarda şey yapabiliriz yani.
Ee, vallahi evet, çekim, <laughs> çekimden sonra öyle bir şey olabilir.
<laughs> Söyleyebiliriz.
Geçerken uğradık diye bir şey yapmayın. Kesinlikle böyle yolunuzu hop diye düşürün buraya. Beyoğlu'na gelin ve bu müthiş pizzayı yiyin. Bunu hiç abartmıyorum. Yani evet, sizin restorana geldim ama Türkiye'de yediğim en iyi pizzaydı. İnanılmaz. Ve, hmm, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten beni ağırlayıp bana pizza ısmarladığınız için çok sağ olun.
Afiyet olsun. Çok iştahlı yiyorsun. <laughs> Biz, öbürü, öbürünü de biz paylaşalım.
Hadi biz yiyelim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.